Merhaba sevgili izleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, şimdi Allah-u Teala insanlara peygamberleri göndermiş. İnsanlara dinimi bildir, benim e, varlığımı, birliğimi bildir diye. Peygamberler de bunları bildirmişler. Şimdi şöyle bir soru var. Peygamberlerin görevi sadece ne bileyim iman bilgileri, ibadet bilgilerini bildirmek midir? Yoksa e, insanların ihtiyaç duyduğu, insanlara lazım olabilecek her şeyi mi bildirirler? Görevleri, görev tanımında <laughs> bugünkü tabirle bu var mıdır? Yani her şeyi bildirmek.
Şimdi siz böyle sorarken e, daha seneler önce e, bu Hasan Saçan amca vardı.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Çok gayretli birisiydi.
Rahmetli.
O bir şey anlattıydı. Bir gün böyle bir yerde bu İhlas Motor vardı. O sebeple bir şeyde bir Japon'la konuşuyorlar falan. Ona böyle İngilizce veya da Japonca hazırlamış din kitap falan şey yapınca Japon böyle dinlemiş dinlemiş. Bu peygamber dediğiniz demiş. E, neyi keşfetti? <laughs> Tamam. Neyi keşfetti? Çünkü adamcağızın e, kafasındaki yer eden şey, yani yeni bir şey keşfetti mi?
Bilim adamı gibi bir şey düşünmüş yani.
Ha, bilim adamı bir şey gibi bir şey şey yapıyor. Halbuki e, ve şimdi siz onu sorduğunuzda yani çok kimse bunu böyle biliyor. Böyle zannediyor. Nasıl zannediyor? Yani peygamberler insanların bütün ihtiyaçlarını aynı şekilde bildirmesi gerekir. Peki insanların bütün ihtiyaçlarını, lazım olan ihtiyaçlarını ilk peygamber ve ilk insana Allah-u Teala bildirmiş. Bildirmiş.
Adem Aleyhisselam.
Adem Aleyhisselam'a. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de e, Allemel Adem'e buyuruluyor. Adem Aleyhisselam'a her şey bildirildi. Hatta e, melekler de hani yeni yaratıyorlar. Meleklere diyor ki siz sorun bakalım bir. Ne sorarsa Adem Aleyhisselam cevap veriyor. Peki Adem Aleyhisselam'a buyuruyor ki sen sor meleklere. Çünkü melekler o bilgiler bildirilmediği için Adem Aleyhisselam'a bildirilen bilgiler e, Adem Aleyhisselam sorunca melekler diyor ki biz bunları bilmiyoruz. Ama Adem Aleyhisselam biliyordu. Neyi öğretmişti? E, neyi bildirilmişti Adem Aleyhisselam'a? Toprağı sürmeyi, dokumayı, e, topraktan cevher çıkarmayı, altın çıkarmayı. Bütün bunların hepsini Allah Teala bildirdi ve öğretti. Nuh Aleyhisselam'a gemi yapımını öğretti. E, yani muazzam bir o teknolojik harikadır. Yani insanlar hala daha çözemedi sırrını. Çünkü bütün hayvanlardan birer çift vardı. Eto burada, oto burada vardı içerisinde, tamam mı? E, bunlar altı ay gemide kaldılar. O geminin büyüklüğünü hayal bile edemiyorsun. Dolayısıyla e, Her asırda lazım olan şeyler, lazım olan şeyler bildirilmiş ilk başlangıçta. Ama sonraki dönemde artık bunlara ihtiyaç yok. Allah-u Teala kullarına akıl ve irade vermiş. Çalışmak suretiyle bazı şeyleri bunlar öğrenebiliyor mu? Evet, öğrenebiliyor. Bunlara gerek yok. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün geliyorlar, diyorlar ki ya Resulallah biz Yemen'e gittik. Yemen'de çok güzel hurmalar var. Medine-i Münevvere'de bizim de anamızdan babamızdan gördüğümüz hurmalar var. Ve o Yemen'de görmüş olduğumuz hurmalar yani bizim ektiğimiz hurmalardan daha çok verim veriyor. Biz şimdi Yemen'deki gördüklerimizi aşılayıp anamızdan babamızdan gördüğümüz bu hurmalardan vaz mı geçelim? Yoksa anamızdan babamızdan gördüğümüze devam mı edelim? Ne buyurursunuz? Peygamber Efendimiz şöyle cevap verebilirdi. Bekleyin, vahiy gelsin. Allah Teala ne bildirirse ben size onu söylerim. Zaten diğer konularda öyle bildiriyordu. Öyle buyurmadı. Yere buyurdu. Tecrübe edin buyurdu. Hangisi daha verimli? Hangisi daha aynı şekilde sizin için uygun? Yeme itibariyle veyahut da aynı şekilde fazla verim itibariyle tecrübe edin, deneyin.
Bir kısmını öyle yapın, bir kısmını öyle yapın.
Ve bu tercihinize göre de aynı şekilde hareket edersiniz. Yani e, insanların bütün ihtiyacı, bütün ihtiyaçları tek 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 peygamberler tarafından işte efendim ben ceketi böyle mi yapayım, şöyle mi yapayım? Ya onlara cevap vermezler. E peki insan için lazım olan nedir? İnsan için lazım olan, yani daha doğrusu peygamberler elzem olanı bildirmişlerdi. O da nedir? Her şeyin sahibi, yaratan olan Allah-u Teala'nın varlığını bildirmek. Ve o zatın, yani Allah-u Teala'nın kullarından neyi beklediği, onlara neyi emrettiği onu tebliğ ediyor. Ve Allah-u Teala'nın kullarına neyi yasak ettiği, nelerden sakınması lazım geldiğini bildirir peygamberler. Onun dışındakiler, onun dışındakiler bildirmez. Onun dışındakiler bildirmez. Peki efendim evlilikte olsun, sosyal hayatta olsun, insanların yaşama durumunda olsun, ha oralarda da ölçüler bildirilir. Komşulara nasıl ilişki kurulacak? Karı koca arasındaki aynı şekilde vazifeler nelerdir? Ayet-i kerimede işaret edilmiştir. Peygamberimiz bunları açmıştır. Anne baba çocuğa nasıl muamele edecek? Çocuk anne babaya nasıl aynı şekilde davranması gerekir? Bunlar da aynı şekilde bildirilmiştir. Çünkü aile diri durduğu müddetçe o çocuk da o anne babaya emanet edildiği için dinini iyi bilecek, edeber, edepli bir şekilde yetişmesi lazım. Ve onlar da aynı şekilde bildirilmiş mi? Evet, bildirilmiş. Ama Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'de ana hatlar, esaslar bildirilmiş. Öncelikle peygamberlerin, peygamberlerin vazifesi Allah-u Teala iman bilgisi, ondan sonra da emir ve yasakları bildirmektir. Şimdi e, Kitaplarda uzun uzun mesela ehl-i sünnet alimleri anlatmışlar ve yazmışlar. İnsanların çoğu gördüklerini, duyduklarını gördüğü gibi inanıp inceliklerini anlayamaz. İnceliklerini anlayamaz. Ee, mesela e, birisine göstersen kalem. Kalem işte der ya, tükenmez bir kalem yani, değil mi? Merak da etmez. Bunun dışı neden yapılmıştı, nasıl yapılmıştı, niye böyle şey yapılıyor? Ya ne olacak canım, işte şöyle şey yaparsın, burada çıkar, burada yazar, tükenince de atarsın. Evet, onu bildiği o kadar yani, değil mi?
Yapmışlar bir şey işte.
Yapmışlar bir şey. Yani şimdi ben bunu altından yapsam ve üzerinde siyaha boyasam, yani bununla ilgisi olmayan anlayış sadece gördüğüne bakarak aynı şekilde hüküm veren kimseye şey yapsam, şöyle bakar, ne yapayım ben bunu da çöpe atar, değil mi? Halbuki altındı bu. Değil mi? Ama birazcık bu konularda aynı şekilde anlayışı, idraki veyahut da zekası olan bir kimse e, daha dışarıdan görür. İşte bunu şununla kaplamış, şununla kaplamış. Ya bunun içi farklı olabilir düşüncesi bile gelir. Gider kontrol eder. Ya da üstündeki boyayı ittirir. Aa der, bu altınmış. Tamam. Öbürsünün aklına gelmez ama. Ben e, mesela babaannem de e, göre şey yapardım falan. E, şimdi görerek, duyarak e, hatta hanım nene derdi, işte o kitap okurmuş, bunları anlatırmış. Evet dedem alim bize atmış ama e, kadın kocasından pek istifade edemez buyuruyor. Evlat da ana babasından, istisnalar hariç buyuruyor. İstisnalar hariç. Dolayısıyla e, nerede öğrenirdi? Merkez e, toplanırmış, okuyup yazmasını bilen yani saliha bir e, yaşlı bir teyze e, köyün kızlarını toplar, onları okur anlatırmış. E bir de duydukları ve gördükleri var. Duydukları ve gördükleri var. Mesela İslam hukukunun en zor bahsi iki tane deniyor. Birisi feraiz, yani ölen bir kimsenin arkasından miras taksimi nasıl yapılacak? Ondan sonra birisi de kadınların muayyen günleri, hayız ve nifas bilgisi deniyor. Çok zor çünkü e, şeyde feraizde e, matematiği çok iyi bilmen lazım. Bayağı kesili iyi bilmen lazım. Ve bir de e, İslamiyet'in bildirmiş olduğu hisseleri iyi öğreneceksin. E, şeyde ise e, hayız ve nifasta ise anatomiyi tanıman ve bilmen lazım. İnsan anatoması, anatomisini bilmen lazım. E, kolay e, kolay bir şey değil. Şimdi e, babaannem rahmetli birisi vefat ettiği zaman dinin bildirmiş olduğu ölçülere göre şu şu kadar alacak, bu bu kadar alacak deyiveriyordu. Ben de sorardım. Yine nene niye öyle? Öyle işte derdi. Bitti o kadar yani. Öyle işte.
Ama o pratiğini biliyor yani.
O pratiğini biliyor.
Tabii.
Ha, derinlemesine fazla bilgisi yok, şey de yok. Ona lazım da değil. Tamam mı?
Lazım olanı yetiyor ona yani çünkü.
Lazım olanı biliyor. Evet, mesela senelerce hilali gözetiyorlardı. Ee, yani evimizde müsaitti doğduğu zaman bir günlük, iki günlük falan. Nene nereden biliyorsun? Öyle oğlum öyle derdi. Tamam. Niye? Senelerce baka baka tecrübe sahibi olmuş.
Yani ayın evrelerini sorsanız anlatamaz.
Ha anlatamaz.
Ama yeni ay girdi, onu biliyor yani.
<laughs> Yeni ay girdi bu bir.
İki günlük, üç günlük biliyor.
Mesela e, şeyde e, gece mesela tarlada kalıyoruz falan, yatsı vakti girdi. Saat yok.
Ses seda hiçbir şey yok. Radyo, televizyon bir şey de yok. E, şimdi telefonlarda var. Mesela namaz vakitlerini yüklüyorsun, o da yok. <laughs> O da yok. Ya, ya, nene nereden biliyorsun falan. Öyle oğlum derdi. Bak, bak bu yıldız buraya geldiği zaman olur diyordu. Tamam mı? Yok senelerce baka baka bunu öğrenmişler. Hatta bir şey daha vardı falan. Bazen şey yapardık. Mesela saat e, onu beş geçiyor değil mi? Saat on bir oldu derdi. Ya nene daha bak onu beş dakika. Oğlum onu geçti ya derdi. <laughs> Bitti.
Doğru ya, nereden baktığına bağlı. <laughs>
Onu geçti oğlum dedi. on bir oldu artık.
O on bitti, on tarih oldu.
<laughs> Tarih oldu. Şafak vakti söktü mü? Annem rahmetli de oğlum sabah oldu der ne yatıyorsunuz diyor şafakla. <laughs> Sabah oldu ne yatıyorsun? Evet. Öyleydiler. Şimdi niye anlattık, niye naklettik? Herkesin belli bir seviyesi var, belli bir anlayış var. Peygamberler de aleyhissalatü vesselam herkesin anladığı, bildiklerine göre. Mesela ee, şeyi, ayı, güneşi herkes görüyor değil mi? Ayı, güneşi e, herkes görüyor. E şimdi herkesin gördüğü gibi bunu izah edersin. Ama demin de sizin de ifade ettiğiniz gibi hani nenem görüyor, e, ilk gün bu diyor, tamam mı? E, ama evrelerini bilmez onun. Ve geçtiği yolu da aynı şekilde e, onu da bilmez. Hangi zaman diliminde nasıl olacak onu da bilemez. Dolayısıyla e, Nahl suresinde kullarıma hikmet ile güzel vaaz ile beni tanıt buyuruyor. E, yüz yirmi beşinci ayet-i kerimesiymiş bu e, Nahl suresinin. E, bu tefsir edilirken e, anlayışlı, tahsilli olanlara fen bilgileriyle, hislerine tabi olan cahil halka da görünenleri anlatmakla bildir demekmiş. Mesela cennette portakal olacak, cennette elma olacak. Aa, biz bunu dünyada yiyorduk. Halbuki dünyadaki lifli, oradaki lifsiz.
Hmm.
Dünyadaki lifli.
Aynı şey değil aslında.
Aynı şey, <laughs> aynı şey değil. Dolayısıyla, dolayısıyla özet olarak, özet olarak peygamberlerin vazifesi Allah-u Teala'nın var ve bir olduğunu, ilim ve başka üstün sıfatları bulunduğunu, kudretinin, büyüklüğünün sonsuz olduğunu, emir ve yasaklarını insanlara bildirmektir. Araştırarak tecrübeyle elde edilen bilgileri peygamberler bildirmez. İnsanlar kendi çalışmalarıyla öğrenirler.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşça kalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Cuma günü sabah namazından önce Estağfirullah el-azim ellezi la ilahe illa huvel hayyel kayyume ve etûbü ileyh okuyanın deniz köpüğü kadar da olsa bütün günahları affolur.
Kibr, alçak sıfatların en kötüsüdür. Büyük günah işlemek küfr değildir, fısktır. Büyük günah işleyen imandan çıkmaz. İmam-ı Azam'dan sual olunan kıssa. Büyük günahların ısrarı insanı küfre götürür. Büyük günah sahibi Allahü Teala'nın iradesine kalmıştır. İsterse affeder, dilerse azab eder. Büyük günah sahibinin azapta ebedi kalması harama helal demesinden dolayıdır. İnkâr etmesidir. Kitabullah'tan sonra kitapların en sağlamı Buhâri-i Şerif'tir. Kitab-ı Fıkarat Hace-i Ahrar'ındır. Yalan ve iftira bütün dinlerde haramdır ve bu haramları işleyenlere azaplar bildirilmiştir.
Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Bu aklı fikriyle Mevla bulunmaz. Bu ne yaredir ki derman bulunmaz. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Kamunun derdine derman bulunur. Şu benim derdime derman bulunmaz. Ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Aşkın pazarında canlar satılır. Satarım canımı alan bulunmaz. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Yunus öldü de Yusala verirler. Ölen hayvan imiş aşıklar ölmez. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Ya Allah, ya Allah, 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 Allah.
Cebrail aleyhisselam her sene bir kere gelip o ana kadar inmiş olan Kur'an-ı Kerim'i levh-i mahfuzdaki sırasına göre okur, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dinler ve tekrar ederdi. Ahirete teşrif edeceği sene iki kere gelip tamamını okudular. Muhammed aleyhisselam ve eshab-ı kiramdan çoğu Kur'an-ı Kerim'i tamamen ezberlemişti. Bazıları da bazı kısımları ezberlemiş, birçok kısımlarını yazmışlardı. Muhammed aleyhisselam ahirete teşrif ettiği sene Halife Ebu Bekr radıyallahu anh ezber bilenleri toplayıp ve yazılı olanları getirtip bir heyete bütün Kur'an-ı Kerim'i kağıt üzerine yazdırdı. Böylece Mushaf veya Mıshaf denilen bir kitap meydana geldi. otuz üç bin sahabi radıyallahu teala anhüm ecmaîn bu mushafın her harfinin tam yerinde olduğuna söz birliğiyle karar verdi. Sureler belli değildi. Üçüncü Halife Osman radıyallahu an hicretin yirmi beşinci senesinde sureleri birbirinden ayırdı. Yerlerini sıraladı. Altı tane daha mushaf yazdırıp Bahreyn, Şam, Mısır, Bağdat, Küfe, Yemen, Mekke ve Medine'ye verdi. Bugün bütün dünyada bulunan mushaflar hep bu yedisinden yazılıp çoğalmıştır. Aralarında bir nokta farkı bile yoktur. Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört sure ve altı bin iki yüz otuz altı ayet vardır. Ayetlerin sayısının altı bin iki yüz otuz altıdan az veya daha çok olduğu da bildirildiyse de bu ayrılıklar büyük bir ayetin birkaç küçük ayet sayılmasından veya birkaç kısa ayetin bir büyük ayet yahut surelerin evvelindeki besmelelerin bir veya ayrı ayrı ayet sayılmasından ileri gelmiştir. Mevlana Celaleddin Rumi rahmetullahi aleyh. Bu büyük evliyayı çok seven bir Müslüman ölüm hastalığına yakalandı bir zaman. İyice anlayınca vefat edeceğini evladına şöylece yaptı vasiyetini.
Ben ölürsem Mevlana kabrimde dursun biraz. Affım için Allah'a eylesin dua niyaz. Az sonra da bu kişi göçtü dar-ı bekaya. Verdiler bu haberi Hazreti Mevlana'ya. O da memnuniyetle teşrif etti kabrine. O zatın affı için dua etti Rabbine. Çocuklarından biri rüyada gördü onu. Hem cennette nimetler içinde olduğunu. Yanına yaklaşarak sordu ki: Hacı baba, sen bu yüksek makama nasıl vardın acaba? Dedi ki: Ey evladım, pek yoktu ibadetim. Velakin velilere pek çoktu muhabbetim. Bilhassa Mevlana'yı seviyordum pek fazla ve kalben kendisine hayran idim ihlasla. Ben kabre girdiğimde geldi Münker ve Nekir. Sorguya başladılar. Rabbin kim? Dinin nedir? Onlar bu sualleri sorarken kükreyerek geldi o an çok güzel ve sevimli bir melek. Münker ile Nekir'e dedi ki hemen sonra: Lüzum yok bu kimseye böyle sual sormaya. Affetti Allah bunu Mevlana hürmetine. Siz suallerinizi sorun başka birine. Onlar da o meleğin sözünü dinleyerek ayrıldılar yanımdan müsterih ol diyerek. O andan itibaren ben artık cennetteyim. İşte gördüğün gibi nimetler içindeyim. Mevlana Hazretleri ezanı işitince durur ve dinler idi büyük huşu içinde. Bu hususta kendisi nakletti bir hadise. Buyurdu: Tanıyorum Belh şehrinde bir kimse. Her ne zaman ezanı işitseydi o kişi, her ne ki yapıyorsa bırakırdı o işi ve hemen diz üzeri oturup tam o saat dinler ve bittiğinde getirirdi salavat. Sonra da namaz için camiye gidiyordu. Namazı bir an olsun hiç geciktirmiyordu. Bu güzel adetini bozmamıştı hiç o zat. Nihayet işittik ki bu kimse etmiş vefat. Tabut eller üstünde gidiyordu ki birden okunmaya başladı ezan da minareden. Ne zaman ki müezzin okudu ilk tekbiri, tabut durdu havada, gitmedi hiç ileri. Hareketsiz bekledi ezan bitene kadar. Vaktaki ezan bitti, yürüdü yine tekrar.
Kibr, kendisini başkasından üstün görmektir. Kendini ondan üstün görmekle kalbi rahat eder. Uçb da kendini ondan üstün bilmektir. Burada başkasını düşünmez. Kendini ve ibadetlerini beğenir. Kibr kötü huydur, haramdır. Halık'ını, Rabbini unutmanın alametidir. Çok din adamı bu kötü hastalığa yakalanmıştır. Hadis-i şerifte kalbinde zerre kadar kibr bulunan kimse cennete girmez buyuruldu. Hadis-i şeriflerde Allahü Teala buyuruyor ki kibriya, üstünlük ve azamet bana mahsustur. Bu ikisinde bana ortak olanı cehenneme atarım, hiç acımam. Ve kalbinde zerre kadar kibr olan cennete girmeyecektir buyurdu. Çirkin, iğrenç olmamak için, çirkinlikle meşhur olmamak için yapılan temizliğe, güzelliğe cemal sahibi olmak denir. İhtiyaç eşyasını hoş ve sevimli görünecek şekilde kullanmak cemal olur. Süslenmek, güzel görünerek başkasına üstünlük sağlamak için bedeninde, elbisesinde, eşyasında yapılan değişikliklere zinet denir. Bedenini, sıhhatini, şerefini, değerini korumak için ihtiyaç olunandan fazla şeylerdir. Erkeklerin her yerde, kadınlarınsa yabancı erkeklerin yanında zinet eşyası kullanmaları caiz değildir. Allahü Teala'nın her işi güzeldir. Ahlakı güzel olanları sever. Bu hadis-i şerif kibr sahiplerinin diğer günah işleyenler gibi azapsız hemen cennete giremeyeceklerini bildirmektedir. Cennete girmeyenlerin gidecekleri yer cehennemdir. Çünkü ahirette bu ikisinden başka gidecek yer yoktur. Zerre kadar imanı olan cehennemde sonsuz kalmayacak, cennete gidecektir. Büyük günah işleyip de tövbe etmeyen, şefaate, affa kavuşmayan mümin cehennemde günahlarının karşılığı olan azapları çektikten sonra çıkarılacak, cennete sokulacaktır. Cennete giren cennetten hiç çıkmayacaktır. Hadis-i şerifte kibri ve hıyaneti ve kul borcu olmayan mümin hesapsız cennete girecektir ve kul hakkı müminin aybı, kusurudur buyuruldu. Yanına başkasının oturmasını istememek ve hastalarla birlikte oturmamak, evinin işini yapmamak, evine lazım olan şeyleri satın alıp evine getirmemek ve kullanılmış elbisesini tekrar giymek istememek hep kibir alametidir. İş başında iş elbisesi giymek istememek de böyledir.
Hadis-i şerifte nimete kavuşmuş olanlardan tevadu gösterenlere ve kendilerini kusurlu bilenlere ve helalden kazanıp hayırlı yerde sarf edenlere ve fıkıh bilgileriyle hikmeti yani tasavvufu birleştirenlere ve helale harama dikkat edenlere ve fakirlere merhamet edenlere ve işlerini Allah rızası için yapanlara ve huyu güzel olanlara ve kimseye kötülük yapmayanlara ve ilmiyle amel edenlere ve malının fazlasını dağıtıp lafının fazlasını saklayanlara müjdeler olsun buyuruldu.